19. yüzyıl Rus edebiyatının en önemli yazarlarından biri olan Fyodor Mihailoviç Dostoyevski, hayatı boyunca pek çok roman ve öykü yazmıştır. Dostoyevski romanlarında ve öykülerinde genellikle insan ruhuna yoğunlaşmıştır. 1880 yılında yazdığı Karamazov Kardeşler adlı romanı yazarın en başarılı romanlarından biridir. Çünkü bu romanda daha önceki romanlarında ele aldığı konuları birleştirmiştir. Ölümünden 4 ay önce yayımlanması sebebiyle de bu romanda Dostoyevski'nin düşüncelerinin en son hali görülür. Karamazov Kardeşler'de yazarın değindiği birçok tema vardır. Yazar bu romanda Tanrı inancını, dönemin Rusyası'nın değişmeye başlayan ideolojik fikirlerini ve cinayet olgusunu kapsamlı olarak ele almıştır. Dostoyevski, çoğu yazarın da yaptığı gibi romanlarında yarattığı karakterlere kendi hayatından ve fikirlerinden kesitler ekler. Suç ve Ceza'da suça bakış açısını Raskolnikov karakteri üzerinden anlatır. Kendi de bir dönem kumarbaz olduğu için Kumarbaz adlı eserinde de kendisinin iyi bildiği ortamlardan bir kesit sunar. Dostoyevski, Karamazov Kardeşler'de de farklı karakterlerde kendi fikirlerini, düşüncelerini yansıtmıştır. Örneğin suçlu olmadığı halde bir karakterin ölümünü istediği için kendini suçlu hisseden Ivan karakteri vardır. Bu karakterin duyduğu pişmanlık Sigmund Freud'a göre Dostoyevski'nin daha önce yaşadığı travmadan ileri gelir. Dostoyevski de bir zamanlar babasının ölümünü istediği için babası köylüler tarafından öldürülünce vicdan azabı duymuş ve bu azapların sonucunda sara hastalığına yakalanmıştır. Romandaki cinayeti işleyen kişinin sara hastası olması Freud'un bu görüşünü doğrular niteliktedir. Dostoyevski'nin hayatında dünya ve dini görüşlerini şekillendiren önemli siyasi olaylar da vardır. Dostoyevski, dönemin baskıcı ve sansürcü çarı 1. Nikolay döneminde 1849'da hapse atılmadan önce dönemin birçok Rus aydını gibi sosyalizmi benimsemiş ve ilerlemecilikte Batı'ya örnek almıştır. Ancak yine birçok Rus aydını gibi fikirleri ve eserlerinde belirttiği görüşler yüzünden hapse atılmış ve idama mahkum edilmiştir. İdam cezasından kurtulması ve ardından sürgüne çevrilen cezayı çekmesi onun ideolojik fikirlerini ve dini görüşlerini değiştirir. Önceleri sosyalist ve batıcıyken toplumsal adaletsizliklerinden yakınırken bu sürgün sonrasında daha ulusalcı ve dindar bir kişiliğe bürünür. Özellikle de idam cezasından kurtulunca yaşamın değerini anlar. Dünya görüşü ve Tanrı inancı şekillenir. İdamdan kurtulduğunda kardeşi Mikail'e yazdığı mektupta Yaşamının değerinden şu şekilde bahsetmiştir. Yaşam mutluluktur. Her dakika sonsuz bir mutluluk olabilir. İdam kararının bozulmasının ardından hapishaneye giderken mahkumların okumasına izin verilen tek kitap olan İncil verilmiştir. Yaşadığı bu zorlu yıllardan sonra hayatının son günlerinde çocukken baba evinde tanıdığım ama neredeyse Avrupalı bir liberale dönüştürüldüğüm zaman yitirdiğim Mesih'i halkın elleriyle yeniden yüreğime aldım demiştir. Dostoyevski, Karamazov Kardeşler'de tüm bu gelişim dönemindeki duygu ve düşüncelerini, acılarını, mutluluklarını ve pişmanlıklarını farklı karakterler üzerinde ustalıkla yansıtmıştır. Romanın başyapıtı olma sebeplerinden biri de budur. Her biri birbirinden önemli olan karakterler ustalıkla işlendiği için bu romanı önemli kılan olaylar değil, karakterlerdir. Hikayedeki her bir ana karakterin yaşantısı, duyguları ve düşünceleri özgün ve başarılı bir şekilde yaratılmıştır. Sadece karakterler değil, bu romandaki tipler bile derinliklidir. Her bir karakterin kendine has yaşantıları ve düşünceleri vardır. Bu romanda basma kalıp karakter yok denecek kadar azdır. Özellikle ana karakterlerin bu kadar özgün ve derin karakterler olması kesinlikle tesadüf değildir. Bu başarı sadece Dostoyevski'nin yaratıcı zekasına bağlanmamalıdır. Çünkü bu ana karakterlerin her biri birer Dostoyevski'dir. Bu karakterler sadece üsluplarıyla değil, düşünce tarzları ve hayatlarıyla Dostoyevski'nin birer parçasıdırlar. Çünkü Dostoyevski zamanında tıpkı Ivan gibi Avrupa'ya gitmiş, Batı'ya örnek almış, varoluşsal sorgulamalar yapmış ve neredeyse Tanrı tanımaz olmuştur. Dimitri karakteri ise başına gelen kötü bir olaydan önce cahil, paragöz ve şehvet düşkünüyken bu olaydan sonra adeta 180 derece karakter dönüşümü geçirmiştir. Geçirdiği karakter dönüşümü sonrasında Tanrı inancı ve sevgisi kuvvetlenmiş, bu çileyi Tanrı'ya yaklaştıran bir aracı olarak görmüş ve benimsemiştir. Dostoyevski de tıpkı Dimitri gibi kendi başına gelen felaketleri Tanrı'ya yaklaştıran aracı gibi gördüğünden bu çileleri sonradan sevmiştir. Alyosha karakterinde ise Dostoyevski'nin son hali ve ideal insan prototipi görülür. Dostoyevski gerek yaşadıklarının gerek de yaşının verdiği olgunlukla dünyevi kaygılarından kurtulmuş ve kurtuluş için kendi halkına milliyetçiliği ve dindarlığı öğütleyen bir yazar haline gelmiştir. Bu sonuçlara bakılarak Karamazov Kardeşler'in yazarın başyapıtı olduğu da söylenebilir. Çünkü Dostoyevski bu eserinde kendi fikir ve inanç yolculuğunu da anlatmıştır. Bu sebeple Dostoyevski'yi anlamak için hem hayatını hem de diğer eserlerini incelemek elzemdir. Dostoyevski'nin sanatsal ustalığını bu romana nasıl yansıttığını, kendi hayatındaki önemli gelişmeleri bu romana nasıl entegre ettiğini, kendi siyasi ve dini görüşlerini ana karakterler üzerinden nasıl anlattığını görmek isterseniz kesinlikle Karamazov Kardeşleri okumanızı tavsiye ederim. Videomuzu romandaki karakterlerden biri olan Dimitri Karamazov'un şu sözüyle bitirelim. Şu anda ve her zaman varım diyebilmek için dünyanın bütün acılarına göğüs gerebileceğimi sanıyorum. Çeşit çeşit azap içinde varım diyeceğim. İşkenceden kıvranırken de varım diyeceğim. Güneşi görüyorum. Görmesem de varlığını biliyorum. Güneşin varlığını bilmek bile yaşamaktır.